308 Evren yayında.
Merhaba sevgili dinleyiciler. Bu podcast'te sizlere B12 vitamininin faydalarından, eksikliğinin neden olabileceği durumlardan ve hangi gıdalardan alınabileceğinden bahsedeceğim. Vücudumuzun sağlıklı bir şekilde işlev göstermesi için gereken en temel bileşenlerden biri olan B12 vitamini, genellikle göz ardı edilen ancak eksikliği durumunda oldukça ciddi sonuçlara yol açabilen hayati bir vitamindir. Daha fazla vakit kaybetmeden konuya başlayalım. B12 vitamini, bilimsel adıyla kobalamin, suda çözünebilen ve vücudun birçok kritik işlevinde rol oynayan bir vitamindir. Bu vitamin, sinir sisteminin sağlıklı çalışmasında, kırmızı kan hücrelerinin üretiminde ve DNA sentezinde önemli bir role sahiptir. Sadece bu üç işlev bile aslında B12'nin neden yaşamımız için vazgeçilmez olduğunu göstermeye yeter. Sinir sistemimiz karmaşık bir ağ gibi çalışır ve bu ağın düzgün şekilde iletişim kurabilmesi için B12 gerekir. Aynı zamanda vücudumuzdaki kanın sağlıklı taşınabilmesi için kırmızı kan hücrelerinin üretimi şarttır ve B12 vitamini bu sürecin temel taşlarından biridir. Fakat ne yazık ki B12 vitamini vücut tarafından üretilemez. Bu nedenle bu vitamini dışarıdan, yani besinlerden veya takviyelerden almanız gerekir. Doğru bir şekilde alınmadığında ise oldukça ciddi sağlık problemleri ortaya çıkabilir. Şimdi biraz da B12 vitamininin vücudumuza sağladığı faydalardan bahsedelim. Eminim ki bu faydaları duyduktan sonra B12 vitaminine dair farkındalığınız artacak. B12 vitamini sinir sistemimizin sağlıklı bir şekilde çalışmasını destekler. Sinir kılıflarını korur ve bu sayede beyinden vücudun farklı bölgelerine mesaj iletiminin daha hızlı ve etkili bir şekilde gerçekleştirilmesine olanak sağlar. Eksikliğinde ise sinir hasarı, unutkanlık, dikkat bozukluğu ve dengesizlik gibi sorunlar görülebilir. Vücudumuzda oksijen taşınmasını sağlayan kırmızı kan hücreleri B12 vitamini ile doğrudan ilişkilidir. Eğer vücut yeterli B12 vitamini almazsa, kırmızı kan hücrelerinin aktif üretimi engellenir. Bu durum kansızlık, anemi gibi ciddi sağlık problemlerine neden olabilir. Kansızlık genellikle uzun süre hissedilen yorgunluk, halsizlik ve solgun cilt gibi belirtilerle ortaya çıkar. B12 vitamini enerji üretiminde dolaylı bir role sahiptir. Vücudun karbonhidratları enerjiye dönüştürme sürecinde önemli bir etkendir. Eğer vücudunuzda yeterli B12 yoksa metabolizmanız yavaşlayabilir ve kendinizi sürekli yorgun hissedebilirsiniz.
B12 vitamini zihinsel berraklık ve hafıza gibi bilişsel işlevlerde etkili rol oynar. Alzheimer gibi nörolojik hastalıklardan korunmada vücuda yardımcı olduğu düşünülmektedir. Aynı zamanda B12 eksikliği, depresyon, ruh hali bozuklukları ve kaygı gibi zihinsel sağlık problemleriyle ilişkilendirilir. Vücudunuzdaki milyonlarca hücre, DNA üzerinde genetik bilgiyi taşır ve kendilerini yeniler. İşte bu süreçte B12 vitamini kritik bir role sahiptir. DNA sentezini destekleyerek hücrelerin sağlıklı bir şekilde çoğalmasına ve onarılmasına olanak tanır. İnsan vücudu B12 eksikliğine oldukça hassastır. Eksiklik durumunda bazı belirtiler hemen fark edilebilirken bazıları uzun vadede ortaya çıkar. Yorgunluk, kansızlık, unutkanlık, odaklanmada zorluk, ellerde ve ayaklarda karıncalanma hissi, kas güçsüzlüğü ve hatta ruh hali dalgalanmaları gibi belirtiler B12 eksikliğinin habercisi olabilir. Bu belirtiler genellikle başka sorunlarla karıştırılabilir. Bu nedenle özellikle vegan ya da vejetaryen diyet uygulayanlar, mide ya da bağırsak sorunları yaşayanlar veya yaş almış bireyler düzenli olarak B12 seviyelerini kontrol ettirmelidir. B12 vitamini içeren yiyecekler genellikle hayvansal kaynaklıdır. Ancak doğru bir diyet planı ile ihtiyaç duyulan B12 miktarını karşılamak mümkün. İşte B12 vitamini açısından zengin gıdalar, kırmızı et, tavuk ve karaciğer gibi organ etleri B12 vitamini açısından oldukça zengindir. Özellikle karaciğer bu vitaminin en yüksek bulunduğu gıdalardan biridir. Somon, uskumru, ton balığı, sardalya gibi yağlı balıklar B12 deposudur. Ayrıca istiridye, midye gibi deniz mahsulleri de B12 ihtiyacınızı karşılamaya yardımcı olabilir. Peynir, yoğurt, süt gibi süt ürünleri de iyi bir B12 kaynağıdır. Vegan beslenen bireyler için bu ürünlerin bitkisel alternatifleri bazı durumlarda B12 ile zenginleştirilmiş şekilde sunulmaktadır. Özellikle yumurtanın sarısı B12 açısından önemli bir kaynaktır. Günümüzde pek çok gıda B12 vitamini ile zenginleştirilmiş olarak satılmaktadır. Bitkisel sütler, kahvaltılık gevrekler ya da bazı tam tahıllı ürünlerde buna dikkat ederek seçiminizi yapabilirsiniz. Sonuç olarak sevgili dinleyiciler, B12 vitamini vücudumuzun performansı ve genel sağlığı için hayati bir önem taşır. Özellikle vegan ya da vejetaryen diyetle beslenenler ve belirli sağlık sorunları yaşayanlar için B12 alımına daha fazla özen göstermek oldukça kritik olabilir. Unutmayın ki düzenli ve dengeli beslenme birçok sağlık sorunundan korunmanın en etkili yoludur. Bugünkü bölümümüzde B12 vitamini hakkında derinlemesine bilgi verdik. Umarım bu bilgiler sizlere faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, sağlıklı ve mutlu günler dilerim.